Ee, kazanmayı başardık ve yine Levon Lake yine iki tarafta berserk attı. İki tarafta berserk at. Ya abi yeme ya. Ya şunu şunu şu tuzağa şu tuzağa abi. Neyse otuz saniyelik oyun, hiçbir şey belli olmaz e, burada. Haydi abi. İki tarafta <laughs> derbi ya, resmen derbi yani. Hani bana göre şu an bu maçın ne bileyim <laughs> Beşiktaş Galatasaray'dan bir farkı yok diyebilirim. Vezir H yedi. Fil C altı çek bir tane, bravo. Alacak mı fili? Abi fili al. Çok sert. Mat istiyoruz. Şans var. Şu an şans var. Lütfen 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 lütfen. Abi kaleyi niye verdin? Kale güzel taştır. Aha, berabere. Kazanacak mı?